Arkadaşlar bugün birlikte Minecraft'ta ilk videomuzu çekeceğiz. O da sırvival hayatı. Ben böyle bir sırvival hayatı yaptım. Bakın bu ev benim. Bakın şöyle bir bakalım. Sığmadığı için buralara, buraya bakın, buraya bakalım. Şimdi burada yazım var zaten. Profesör Doktor Burak Karamanlı. Şimdi evet arkadaşlar, bir de bu videoya bolca 2000, bolca dedim, 2000 like istiyorum. Bir de ilk videom olduğu için abone olmayı unutmayın. Şimdi başlayalım. Hadi bakalım ne yapacağız. Şu sandığımızda bayağı bir şey var. Su içeyim mi? Aa, su bitti. Daha var mı? Ha, var. Şu kovayı da doldurayım. Arkadaşlar özür dilerim. Bir de arkadaşlar gece şu an saat 23.32. 23.32 saat. <coughs> Zira arkadaşlar kusura bakmayın, hastayım biraz. Bunun tamamını ben yaptım abi. Burayı yıktım. Yıktım bak, görüyorsunuz. Şu sandığı kaptım. Da neyse. Söyleyeyim. Şimdi oraya kadar gidemeyeceğim için şuradan şunu al, şunu al, tamam. Aldık hepsini. Ana la. Ana la. Allah. Uli, huli, huli. Bu ne lan? Al. Meyuhi. Arkadaşlar acil durum kodunu da veriyorum. Laf sokarım dilinden, aklın oynar yerinden. Aa, Allah düştüm.
Bu ne la? Fotoğrafını da çektim. Arkadaşlar <coughs> video devam etmesi için videoyu durdurdum. Sesim çıkıyor mu bilmiyorum. Bir de olmazsa sabah çekeceğim videoyu. Yarın sabah yani. Bugün ayın kaçı? 8 4 2017'ye çekeceğim. Ayın 8'i 4. ay. Yani Ocak, Şubat, Mart, Nisan. Nisan'ın 9'unda çekeceğim arkadaşlar. Yanlış söyledim. Bugün 8 4 3 ana ana bu da ana ekmek yapar. Oha, kafaya bak lan. Çık buradan. Tamam. Dur ha arkadaşlar, 4 dakika oldu. Yuppi Allah. Lan oğlum. Oğlum yanıyor. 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 Yanıyor, eve geliyor. Robocop yanıyor. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum. Robocop yandı. Robocop yandı. Robocop yandı. Robocop yandı. Ye yo ye yo ye yo. Bir içerken böyle şöyle bir içerken. Allah Ekber. Nereye geldim ben? Köy su basmış. Beyler köy su basmış. Ben basmadım. Ben bastım. <laughs> Köylülerle konuşuyorum. Köylüler nerede bu arada? Bu ne lan? Burada da yatağımız var. Yatılmıyor, yatılmıyor. Ne kadar geldi? 120 tane falan gelmiştir. Çüş. Ben de spawn point çekeyim bari.
Yanlış oldu. Game Mode 0 aldık. Canlıyız. Canlıyız. Zaten canlıydık. <laughs> Şaka yaptım. Hiçbir işe yaramıyor. Buğdaya koyamıyoruz. Aha abi. Gece oluyor. Bir ekmek yapardım ya. Neyse. Hemen uyuyalım. Kapını aç. Tamam. Şimdi kalkalım gidelim. Miu miu miu. İntihar ediyoruz. Huley. Abi bir sürü de paramız var ya. Hiç harcamadık. <coughs> Bak abi bir sürü param var. Arkasına böyle arka çekim yapalım. Bir de ön çekim yapalım. Bir fotoğraf çekinelim. Hoppa, tamam. Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. İlk videomda sizleri çok sevdiğimi söylüyorum. Bu videoyu izleyenlere teşekkür ediyorum. Görüşürüz.